Sayfalarımızı takip eden kardeşlerimizle beraber 1 milyon Fatiha suresi okuduk. Belaların define vesile olması, berekete vesile olması, şifaya vesile olması niyetiyle. Elbette Fatiha suresi okumak rahmetin celbine vesiledir, kıymetlidir, ehemmiyetlidir ama okumaktan daha önemli olan bir şey var ki Fatiha suresini anlamaktır. Şimdi ben biraz Fatiha suresini anlatmaya, ifade etmeye gayret edeceğim. Fatiha suresinde Rabbimiz bize neyi bildiriyor? Biz Fatiha suresinde ne söylüyoruz, ne diyoruz? Biliyorsunuz Fatiha suresini her gün farz namazlarda 17 kere, toplamda 40 kere okuyoruz. Peki Fatiha suresinde ne diyoruz? Bunu kısaca ifade etmeye çalışacağım. Peşine de inşallah hem buradaki kardeşlerimizle hem de bizi şu an izleyen kardeşlerimizle beraber yapılan duaya amin diyeceğiz. Bakın, Fatiha suresi ile ilgili bir hadisi kutsi var. Hadisi kutsi de Rabbimiz buyuruyor ki namazı kulumla aramda ikiye ayırdım. Bir yarısı benimdir, diğer yarısı kulumundur. Kuluma da istediği verilecektir. Kul namazda, yani Fatiha suresini okurken hamd alemlerin Rabbi Allah'adır dediği zaman, yani elhamdülillahi dediği zaman Allah kulum bana hamd etti der. Kul Rahman ve Rahim olan dediği zaman Allah kulum bana senada bulundu der. Kul din gününün sahibi, yani Maliki Yevmiddin dediği zaman Allah kulum beni yüceltti der. Kul İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yani ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım dileriz dediği zaman bu benimle kulum arasında iki yarıdır, kuluma istediği vardır der. Kul bizi doğru yola ilet, nimet verdiğin kimselerin yoluna, kendilerine gazap edilenlerin yoluna ve sapmışların yoluna değil dediği zaman Rabbimiz bunlar kulumundur, kuluma istediği verilecektir der. Yani ihdinas sıratal mustakim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin dediği zaman diyor kul, bunlar kuluma verilecektir. Yani o doğru yola iletilecektir. Sapıklardan, gazaba uğramışlardan onlar uzak tutulacaklardır diye Rabbimiz bir hadisi kutsi'de bize bildiriyor. Dolayısıyla okuduğumuz surenin kıymetini anlamamız gerekiyor. Bakın gelin baştan ayet ayet Fatiha suresini anlamaya çalışalım. Mesela Fatiha suresinde nasıl başlıyoruz? Elhamdülillah. Yani şu kainata bir bakalım. Bu kainatta medarı hamd ve şükür olan kasti inamlar var, nimetler var. Mesela kan ve fışkı içinden safi, temiz, gıdalı akan bir süt var. Aciz yavrulara gönderilen bir süt var. Bundan hariç ihtiyari ihsanlar var, hediyeler var, merhametli ikramlar var, ziyafetler var ve bütün bu ziyafetler zemin yüzünü, belki de bütün kainatı doldurmuş. Elbette bütün bu nimetlerin fiyatı nedir? Başta Bismillah'tır. Allah'ın adıyla başlamaktır. Sonda da Elhamdülillah, Allah'ım sana hamdolsun demektir.
Ortada da o nimette inamı hissetmek ve Rabbini de onun ile tanımaktır. Tanımak için şöyle kendimize bakalım, midemize bakalım, duygularımıza bakalım. Yani ne kadar şeylere, nimetlere muhtacız değil mi? Ne derece hamd ve şükür fiyatıyla rızıkları, lezzetleri istiyoruz değil mi? İşte biz Fatiha suresinin başında Elhamdülillah dediğimiz zaman bütün nimetleri veren sensin, yaratan sensin, yaşatan sensin, midemizin önüne bahar sofrasını seren, gözümüzün önüne ışığı seren, kalbimizin önüne cenneti seren, bizi yaratan ve yaşatan sensin, bize rızkı veren sensin, şifayı veren sensin, güzellikleri veren sensin, bizi yoktan var eden sensin ey Rabbim. Öyleyse sana kainattaki zerreler adedince hamdolsun manasını ifade etmek için elhamdülillah diyoruz. Sonra Rabbil Alemin diyoruz. Yani bu alemleri Allah terbiye etti diyoruz. Ya bakın, bir damla suyu terbiye edilip adam yapıldığını görüyoruz değil mi? Bir çekirdeğin terbiye edilip ondan tonlarca meyvenin süzüldüğünü görüyoruz. Yerde yuvarlanan yumurtanın tayaran samada kuşların sultanı olduğunu görüyoruz. Ve biz Rabbil Alemin derken işte bütün bu alemleri terbiye eden Allah'tır diyoruz. Ya şöyle bir bakın, gözünüzle bir bakın ama akıl gözünüzle bir bakın. Ne göreceksiniz? Bu kainatta binler değil, belki milyonlar alemler olduğunu, küçük kainatlar olduğunu, ekseri birbiri içinde her birisinin terbiye edildiğini ama bu terbiye içinde her birisinin idaresinin, tedbirinin, şartlarının ayrı ayrı olduğunu göreceksiniz. Ama bununla beraber de mükemmel şekilde terbiye edildiğini, tedbirinin görüldüğünü, idare edildiğini göreceksiniz. İşte bütün kainat bir sayfa gibi her an nazarında olmayan bir zatın bu kainatı yaratamayacağını ve bu kainatı terbiye edemeyeceğini anlayacaksınız. Gözümüzü terbiye eden kimse güneşi terbiye eden odur. Ciğerimizi terbiye eden kimse atmosferi terbiye eden odur. Rızıkları terbiye eden kimse midemizi terbiye eden odur. Çünkü hepsini birbirine göre terbiye etmiştir Allah. İşte biz Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediğimiz zaman bütün bu kainatı terbiye eden Allah'tır diyoruz. Yani bu milyonlar alemleri, seyyal kainatları idare eden Allah'tır diyoruz. Ve kainata şöyle akıl gözümüzle baktığımızda nasıl güneşin ışığı güneşi gösterirse kainattaki bu terbiyenin de Rabbimizi gösterdiğini anlıyoruz. Ve Er-Rahman Rahim derken Rahman olan, Rahim olan sensin diyoruz. Ve bunu derken de şunu ifade ediyoruz. Biliyorsunuz Rahman'a Rezzak manası verilmiştir. Yani şu kainatta gördüğümüz şu rezzakiyet hakikati o kadar zahir bir derece ortadadır ki o her haliyle Allah'a şehadet eder diyoruz. Yavrulara bakın, acizlere bakın, onların iktidarlarının ve ihtiyarlarının haricindeki ihtiyaçlarının yoktan Mütemasil çekirdeklerden, su katrelerinden, toprak habbeciklerinden nasıl yetiştirildiğine bir bakın. Mesela ağacın başındaki yuvada kanatsız zayıf kuşçuklara annelerinin nasıl emirber nefer gibi çalıştırıldığını görün. Onların rızıklarının nasıl gönderildiğini görün. Mesela aç bir aslanın yavrusuna musahhar olduğunu, elde ettiği bir eti yemeyip o eti yavrusuna verdiğini görün ve sair hayvanatın ve insanların yavrularına memeler musluğundan gönderilen o abı kevser gibi hoş, mugaddi yani besleyici, safi, halis o sütlere bir bakın. Yani kan ve fışkı içinden gelen, o bulaşmadan, bulanmadan gelen o yavruların imdadına gönderilen sütlere bakın. İşte bütün bunlara baktığınızda anlayacaksınız ki Rahman olan, Rahim olan Allah'tır. Biz bu dünya sofrasında bir Rahman Rezzak'ın, bir Rahim-i Kerim'in misafirleriyiz. İşte bunu anlarız baktığımızda. Biz Er-Rahman Rahim dediğimizde Fatiha suresinde bütün bunları ifade ediyoruz. Maliki Yevmiddin dediğimiz zaman diyoruz ki din gününün sahibi Allah'tır diyoruz. Tekrar yaratılacağımız, hesaba çekileceğimiz, peygamberlerin bile nefsi nefsi diyeceği, kabir, berza, haşir, sırat gibi durakları olan o din gününün sahibi Allah'tır. Biz bunu söylüyoruz Fatiha suresinde. Rabbimiz ayet-i kerimede o din gününü tarif ederken buyuruyor ki o öyle bir gündür ki hiçbir kimsenin kimseye hiçbir şekilde faydası olmaz. O gün emir yalnız Allah'ındır. Yine başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki o gün kim zerre ağırlığınca bir hayır yaptıysa onu görecek. Kim de zerre ağırlığınca bir şer yaptıysa onu görecek. Dolayısıyla o günün sahibi bizi yaratan ve yaşatan, bizi imtihan için bu dünyaya gönderen Allah'tır. Din gününün sahibi. Bu dünyayı yaratan, bizi rızıklandıran, bizi terbiye eden, bizi hesaba çekecek olan kimse işte o din gününün sahibi odur. Biz Fatiha suresinde Maliki Yevmiddin derken bunu söylüyoruz. Sonra İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'ine geliyoruz. Yani huzur makamına çıkıyoruz. Nedir huzur makamı? Yani biz Fatiha suresinin başında Elhamdülillah dediğimizde bütün medih ve sena ancak sana aittir Rabbim diyoruz. Rabbül Alemin dediğimizde bütün mahlukatı terbiye eden sensin Rabbim diyoruz. Ve Rahmansın, Rahimsin dediğimizde bütün kainattaki bütün mahlukatı rızıklandıran sensin Allah'ım diyoruz. Sonra Maliki Yevmiddin dediğimizde din gününün yani ahiretin yegane sahibi sensin diyoruz. Bu gaybi düşünceleri tamamladıktan sonra da sanki Allah'ın huzuruna çıkıyoruz. O gaybi hitap bitiyor ve huzur makamı geliyor ve şöyle diyoruz.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yani ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz ey Rabbim. Neden böyle söylüyoruz? Çünkü diyoruz ki madem bütün medih ve sena sana ait, madem sen bütün alemlerin Rabbisin, madem Rahmansın, madem Rahimsin, madem ahiretin sahibisin, o halde ben senden başka kimseye ibadet etmem ey Rabbim. Senden başka kimseden medet dilemem ey Rabbim. Öyleyse her varlık sana itaat ve ibadet ettiği gibi biz de yalnız sana ibadet ederiz. Her varlığın bütün ihtiyaçlarını gören sen olduğun için biz de yalnız senden yardım dileriz. Yani namazı tek kılsak bile biz diyoruz değil mi? Neden biliyor musunuz? Çünkü biz derken arkamıza 3 tane cemaat alıyoruz biz. 3 tane cemaat aldığımız için biz diyoruz. Nedir o cemaatler? Mesela biz dediğimizde hangi cemaati kastediyoruz biliyor musunuz? Bir kere vücudumuzdaki bütün zerratı bir cemaat olarak düşün. Yani insan sanki bir cami, içindeki bütün zerreler o caminin cemaati gibi. Çünkü insanın vücudundaki bütün zerreler Allah'ın verdiği vazifeyi yapıyor. Yani ibadet ediyorlar. Dolayısıyla insan bir cami, içindeki bütün zerreler o caminin cemaati gibi. İlk cemaat bu. İkincisi bütün ehli tevhid cemaatlerini niyet ederek, bütün Allah'a ibadet edenleri niyet ederek İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyoruz. Bu iki. Üçüncü cemaat ise şu kainat, yıldızlar, aylar, güneşler, bütün yaratılan her şeyde üçüncü cemaat. İşte biz bütün bu üç cemaati arkamıza alıp diyoruz ki İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yani biz yalnız sana ibadet ederiz. Çünkü hepimizi terbiye eden sensin, hepimizi rızıklandıran sensin. Biz yalnız senden isteriz. Çünkü biliriz ki kuvvet senindir, kudret senindir, servet senindir, şifa senindir. Her şey senindir. İşte biz bütün bu üç cemaat senden isteriz. İşte tek başımıza kılsak bile bu yüzden İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz biz. Bakın her gün 40 kere okuyoruz değil mi Fatiha suresini? Bunları ne kadar tefekkür edebiliyoruz? Rabbim tefekkür edebilenlerden olmayı nasip etsin. Sonra ne diyoruz? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dedikten sonra ihdinas sıratal mustakim diyoruz. Yani bizi doğru yola ilet ey Rabbim diyoruz. Doğru yol derken yani o kadar çok şube var ki ama sadece 3 tane misal vermek gerekirse mesela insanda bazı kuvveler var değil mi? Mesela şehvet var, mesela öfke var yani gadap var, mesela akıl var. Bunların hepsinin ifrat, tefrit mertebesi var. Bir de vasat mertebesi var. Mesela şehvetin vasat mertebesi iffettir. Öfkenin vasat mertebesi şecaattir. Aklın vasat mertebesi de hikmettir. İşte biz Fatiha'da bizi doğru yola ilet derken bütün duygularımızla, hayatımızla, yaşayışımızla, hissiyatımızla, her şeyimizle bizi doğru yola ilet diye dua ediyoruz. Yani mesela kuvve-i akliyenin ifrat ve tefrit mertebelerinden, yani gabavetten, yani cerbezeden bizi muhafaza eyle, bizim aklımızı hikmet rotasında sabit kıl diye dua ediyoruz. Ve sair duygularımız için de bu duayı yapıyoruz. İzninizle şu ceketi çıkarmak istiyorum. Yani dolayısıyla biz işte ihdinas sıratal mustakim derken aslında çok cami bir dua yapıyoruz. Bütün duygularımızla dua ediyoruz. İşte şehvetimiz için, öfkemiz için, aklımız için, sair duygularımız için dua ediyoruz. Bu üç temel duyguyu baz alırsak, yani ahlakın temeli olan bu üç duyguyu bile baz alsak, bu üç duygunun vasat mertebesi için dua ediyoruz. Ve bununla beraber de ne kadar dalalet mertebesi varsa Allah'ın bizim ayaklarımızı oraya kaydırmaması için dua ediyoruz biz. Sonra ne diyoruz? Sıratallezine en'amtu aleyhim diyoruz. Yani kendine nimet verdiklerinin yoluna ilet diyoruz. Rabbimizin nimet verdikleri kim? Bir ayet-i kerimede Rabbimiz bize bunu bildirmiş. Ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki minen nebiyyine ve sıddıkine ve şühedai ve salihin, yani bizi nimet verdiklerinin yoluna ilet derken bizi peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin yoluna ilet diye dua ediyoruz. Ve son olarak gayril mağdubu aleyhim veleddallin derken gazaba uğrayanların ve sapıkların yoluna bizi iletme Rabbim diye dua ediyoruz. Ya çok cüz'i bir kısmını ifade etmeye çalıştığım şu Fatiha suresini gerçekten böyle okuyabilsek namazımızdan ne kadar lezzet alacağız, değil mi? Rabbim böyle okuyabilmeyi hepimize nasip etsin. En azından böyle okumaya niyet edebilmeyi hepimize nasip etsin. Rabbim Fatiha'dan, kıldığımız namazlardan azami manada istifade edebilmeyi hepimize nasip etsin. İşte 1 milyon Fatiha suresi okuduk. Tabii ki bu değerli, önemli, ehemmiyetli ama ondan daha önemlisi Fatiha suresini anlamak. Ben cüzi bir kısmını ifade etmeye çalıştım. İnşallah siz daha ziyade okursunuz, dinlersiniz. Fatiha suresini daha ziyade anlarsınız ve namazlarınızı öyle kılmaya gayret edersiniz. Rabbim hepimize bu Fatiha'daki manalarla namaz kılabilmeyi nasip etsin. Şimdi de gelin bu okunan 1 milyon Fatiha suresinin duasını hem buradaki kardeşlerimize hem bizi izleyen kardeşlerimize yapalım. İzleyen kardeşlerimize diyorum ki evde kim varsa davet edin. Çocuklarımızı, eşimizi, kim varsa davet edin. Yapacağımız şu duaya hep beraber amin deyin. Rabbim yapacağımız bu duayı kabul eylesin inşallah. Vakit ayırdığınız için de kardeşlerimiz için de söylüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Fatiha suresini okuyanlardan, dinleyenlerden, bu duaya amin diyenlerden Rabbim razı olsun. Onların hakkında hayırlı olanı onlara ihsan eylesin. Kalbinde olanları da onların hakkında hayırlı eylesin inşallah. Şimdi gelin yapılacak duayı hep beraber amin diyelim.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
Ey Rabbimiz! Okunmuş olan hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, Vaka surelerini, Fetih surelerini, okunan salat-ı tefriciyeleri ve binler münacatları dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle ya Rabbi. Bundan hasıl olan sevabı Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın ruhuna hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbim. Bütün al ve ashabın ruhuna, bütün sahabelerin ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Şu an el açıp duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Bu okunan hatimler, sureler hürmetine bizleri affet, bizleri bağışla. Ey Rabbimiz! İsimlerini tek tek sayarak dua ettiğimiz bu kardeşlerimizin ne sıkıntıları varsa bütün o sıkıntılarını sen gider ya Rabbi. Mallarına bereket, bedenlerine şifa, işlerine muvaffakiyetler, dertlerine devalar ihsan eyle ya Rabbi. Başlarında olan belaları okunan hatimler hürmetine, sureler hürmetine sen defeyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Bizi affet, bize mağfiret et, kalplerimize huzur, evlerimize huzur ihsan eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster, tövbemizi kabul et. Zira tövbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak sensin. Ey Rabbimiz! Bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Ey Rabbimiz! Üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım et.
Ey Rabbimiz! Unutursak veya hataya düşersek bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz! Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize de ağır bir yük yükleme. Ey Rabbimiz! Bize gücümüzün yetmediği işler de yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Ey Rabbimiz! Bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğritme. Bize katından bir rahmet bahşet. Şüphesiz sen çok merhametlisin. Ey Rabbimiz! Bizi zalimler topluluğu ile beraber bulundurma. Ey Rabbimiz! Bizi Müslüman olarak vefat ettir ve bizi salihler arasına kat. Ey Rabbimiz! Bizim ve soyumuzdan gelecek olanların namazı devamlı kılmalarını nasip eyle. Ey Rabbimiz! Duamızı kabul et. Ey Rabbimiz! Amellerin hesap olunacağı gün bizi ve ana babalarımızı ve bütün müminleri bağışla. Ey Rabbimiz! Gireceğimiz yere dürüstlükle girmeyi nasip et. Çıkacağımız yerden dürüstlükle çıkmayı nasip et ve bize tarafından hakkıyla yardım edici bir kuvvet ver. Ey Rabbimiz! Bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş ve doğru yola ulaşmayı nasip et. Ey Rabbimiz! Gönlümüze ferahlık ver, işimizi bize kolaylaştır, dilimizdeki tutukluğu çöz. Ey Rabbimiz! Bizi tek başımıza bırakma. Sen varislerin en hayırlısısın. Ey Rabbimiz! Şeytanların vesveselerinden sana sığınırız. Ey Rabbimiz! Onların bizim yanımızda bulunmalarından sana sığınırız. Ey Rabbimiz! Bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve zürriyetler nasip et ve bizi takva sahiplerine önder kıl. Ey Rabbimiz! Bize ve ana babalarımıza verdiğin nimetlere şükretmeyi ve razı olacağın salih ameller işlemeyi nasip et ve bizi rahmetinle salih kulların arasına kat. Ey Rabbimiz! Senin rahmet ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. O halde tövbe eden ve senin yolunda gidenleri bağışla, onları cehennem azabından koru. Ey Rabbimiz! Bizlerin de onların da atalarından, zevcelerinden, nesillerinden iyi olanları da kendilerine vaat ettiğin adıl cennetlerine koy. Şüphesiz aziz ve hakim olan sensin.
Ey Rabbimiz! Bize ve ana babalarımıza verdiğin nimete şükretmemizi ve razı olacağın yararlı, hayırlı işler yapmamızı nasip et. Ey Rabbimiz! Bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Ey Rabbimiz! Şüphesiz ki sen çok şefkatli, çok merhametlisin. Ey Rabbimiz! Nurumuzu bizim için tamamla. Ey Rabbimiz! Bizi bağışla. Çünkü sen her şeye kadirsin. Ey Rabbimiz! Bizi ve ana babamızı ve iman etmiş olarak evimize girenleri, iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışla. Zalimlerin de ancak helakını artır. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.